Arkadaşlar bugün İmren'in Dünyası kanalından yine saçla ilgili değişik, güzel, sizlerin saçlarınızı canlılık verecek, gürleştirecek, dökülen saçların yerine yeniden yeni saçlar çıkartacak, parlaklaştıracak, uzatacak ve yani kullandığınız zaman iyi ki de bu tarifi yapmışım diyebileceğiniz bomba gibi bir tarifle geliyorum. Evet, hep birlikte bunun ne şekilde bu aşamaya getirdiğimizi birlikte görelim bakalım. Arkadaşlar ayıklamış olduğumuz narlarımızı robottan çekip suyunu çıkartacağız. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, narımı robottan çekeceğimi söylemiştim. Robottan çektim şu şekilde. Şimdi bunun içine ben 7 tane karanfilimi atıyorum. Bunu ezerek de atabilirsiniz, bütün de atabilirsiniz. Çünkü bunu 15 gün bekleteceğimiz için zaten içinde eriyecek. Ve daha sonrasında 7 tane karabiber. Bu karabiberlerimi de içine atıyorum. Bunun içine bir tatlı kaşığı zeytinyağımı katıyorum. Yine aynı şekilde şöyle yapalım. Bir tatlı kaşığı da elma sirkesini atıyorum. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra ağzını kapatıp bunu ister buzdolabınızda, isterseniz şu an kış aylarında hava soğuk, tamamen doğal olsun diye düşünüyorsanız bunu balkonunuzda güneş görmeyen serin bir yerde 15 gün kadar bekletiyoruz. Ben bunu buzdolaptansa balkonda soğukta ayazlatmayı tercih ediyorum. Çünkü o zaman tamamıyla doğa ortamında olmuş olacak. Bu şekilde daha iyi sonuç alacağınıza inanıyorum. Ama kesinlikle bunun güneş görmemesi gerekiyor. Eğer balkonunuz güneş görüyorsa gündüz bunu evinizde serin, karanlık bir köşeye alıp akşamları balkonda ayazlatabilirsiniz. Bunu 10 gün 15 gün kadar ayazlattıktan sonra buzdolap veyahut da balkonda. Daha sonrasında bunu güzelce süzeceğiz. Süzdükten sonra her zamanki gibi öncelikle alerji testimizi yapacağız. Yine şöyle bileğimizin iç kısmına alerji testimizi yapacağız. Eğer ki alerjik herhangi bir şeyimiz yoksa güvenle bunu kullanabiliriz. Tabii ki bunu sarışın bayanların, röfleli saçların kullanmasını istemiyoruz. Çünkü bunun içindeki karışımlar röfleli saçlarda deformasyon göstereceği için sağlık açısından da uygun değil. Daha çok kahverengi saçlar, siyah saçlar ya da hiç saçında boyası olmayan kişiler daha güvenli kullanabilir. Bunu Eğer dilerseniz sabahleyin, o gün evdeyseniz, evden dışarı çıkmayacaksanız sabahleyin saçınıza güzelce parmak uçlarınızla masaj yaparak sürüp üzerine bir bone geçirip saç kurutmanın ılık kısmıyla hafif bir buharlaşmasını sağlayacak kadar 1-2 dakika tutup üzerine de nemli bir havlu sararak bir saat kadar bekletiyoruz. Daha sonrasında da bunu tamamen bitkisel şampuan kullanırsanız bu aşamada daha iyi sonuç alacağınıza inanıyorum. Üzerinden de güzelce şampuanladıktan sonra göreceksiniz ki 1-2 kullanımdan sonra saç diplerinizde rahatlama, saç köklerinde yeni çıkan saçlar olduğunu göreceksiniz. Videomu eğer beğenirseniz, abone değilseniz abone olup yorumlarınızı atarsanız memnun olurum. İmren'in Dünyası kanalına iyi günler dilerim.